Akdeniz Üniversitesi öğretim üyeleri tarafından deniz kirliliğini önceden tespit etmeyi sağlayacak bir proje geliştirildi. Detaylar için o noktaya gidelim. Haberci arkadaşımız Onur Altan detayları aktarmak üzere bizi bekliyor. Evet Mustafa Usta'nın Antalya Mavi Bayraklı plaj sayısında Türkiye'nin birinci sırada. Bu sayıyı korumak ve daha da üst planı çıkartmak için Mavi vatanında korunması için bir yandan da denizlerin kirli kalmaması için de çalışmalar yürütülüyor. Akdeniz Üniversitesi tarafından yürütülen çalışmalarda erken uyarı sistemi geliştirildi. Peki bu detaylar nedir? Yanımızda bulunan doçent doktor Fırat Yücel'den öğreneceğiz. Efendim öncelikle hoş geldiniz. Hoş Detayları sizden dinleyelim. Neler söyleyeceksiniz? Bizler biliyorsunuz ülkemiz üç tarafı denizlerle çevrili bir konumda. Dolayısıyla bizler de Akdeniz Üniversitesi olarak deniz kirliliği parametrelerinin önceden izlenmesine yönelik ve erken uyarı sistemi geliştirilmesine yönelik çalışmalara başladık. Bu çalışmada öncelikle biz şamandıralar içerisinde algılayıcıların olduğu bir sistem geliştirdik. Bu sistem denizden kablosuz zigbee yöntemiyle e, karadaki bir istasyona verileri e, denizdeki önemli fiziksel verileri aktarıyor ve bu fiziksel veriler e, web sayfasından anlık olarak izlenebiliyor. Hangi parametrelere dikkat ediyoruz? Özellikle e, pH, sıcaklık, bulanıklık, e, iletkenlik parametrelerine bakıyoruz. Bunun haricinde başka parametreler de eklenebilir durumda sisteme ve e, Yine konum parametresine bakıyoruz. Bunun, e, hazırlamış olduğumuz şamandıralar küçük ebatta taşınabilir konumda, düşük güç tüketimine sahip. E, bataryayla çalışıyor şu anda. E, ve e, bunları e, özellikle deniz kirliliğinin önceden tespitine yönelik bu parametrelerde olacak değişimleri izlemede kullanıyoruz. E, biliyorsunuz bu işlemler normalde e, devlet kamu ve kuruluşları tarafından e, belirli periyotlarda numune alınmak suretiyle laboratuvarda analiz yöntemiyle yapılıyor. E, bizim hazırladığımız bu yöntemde en azından bu kurumlara da e, öncelikli olarak bilgilendirme yapması yol göstermesi açısından e, bir e, erken uyarı sağlamış oluyor, erken uyarı bilgisi sağlamış oluyor. E, projemiz Akdeniz Üniversitesi Bilimsel Araştırma Projeleri Koordinasyon Birimi tarafından destekleniyor. Aynı zamanda projemizde Profesör Doktor Gökhan Civelikoğlu Çevre Mühendisliği Bölümünden Akdeniz Üniversitesi'nden ve e, öğretim görevlisi Hüseyin Duran e, Elmalı Meslek Yüksek Okulu'ndan ve aynı zamanda bizim bölümde Enformatik Bölümünde görevli e, bu hocalarımız tarafından birlikte yürüttüğümüz bir çalışma. Ee, bu çalışma kapsamında e, normalde sadece deniz üzerinde çalıştık ama e, akarsuların denize döküldüğü bölgelerde, yine diğer e, su kaynaklarımızda da göllerde veya işte balık yetiştiriciliğinde ya da turizmde turizm tesislerinde, mavi bayrak e, işletmelerinde de kullanılabilecek, kolaylıkla kullanılabilecek bir yapıya sahip. E, aynı zamanda. Sıfır atık e, mavi projesine de bu proje sayesinde bir destek katkı sağlamış oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Evet Mustafa Ostan'ın hemen arka tarafta bir şamandıramız var. O şamandıranın içerisinde e, alıcılarımız var, vericilerimiz var. Onlar e, deniz suyu sıcaklığını, bulanıklığını, pH derecesini ve e, suyun iletkenliğini ölçebiliyor ve anlık bir şekilde 24 saat esasına göre denizler kontrol altında e, izlenebiliyor diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.